Şekilde kaymış vaziyette. üç ay falan oldu. Yani gereğinin yapılmasını yetkililerden istirham ediyoruz. Bizi çok tehdit ediyor yani şu anda. Ya burada şimdi hattane su almışlar Çarçeli'ye. Ön boru patladı, kaydı bir kere. Buraya bir düzenleme yaptırdık. Ama ikinci etapta iki üç ay önce burası kökten kaydı bu şekilde. Şu anda bizim yani binamız Saadet'te oturuyorum. Hem yöneticisiyim buranın. Yani binamız şey altında. İleride göçebilir zaten. on metre mesafesi kaldı. Şu anda yetkililerden buranın yapılması için belediyede müracaat ettik. Geldiler, baktılar. Bir şey ses çıkmadı daha şu durumda. Bekliyoruz, netice ne olacak, ne gidecek bilmiyoruz.